Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu bölümümüz pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı.
Evet, Türkiye'deki uçuş okullarını tanıttığımız serimize devam ediyoruz.
Aynen öyle. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yani SHGM'nin web sitesindeki onaylı eğitim organizasyonu ATO listesine göre gidiyoruz.
Ve bugünkü durağımız AYJET, tam adıyla AYJET Anadolu Yıldızları Hava Taşımacılığı ve Uçuş Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi.
Evet, AYJET oldukça bilinen bir isim sektörde. Bakalım AYJET size neler sunuyor, biraz daha yakından inceleyelim.
AYJET, 2005'te kurulmuş. Kurucuları arasında özellikle hava kuvvetleri ve havayolu kökenli, yani bayağı tecrübeli kaptan pilotlar var. Bu da okulun karakterini biraz belirliyor aslında.
Bu önemli bir detay bence. Yani o askeri ve sivil havacılık tecrübesinin birleşimi.
Kesinlikle. Zaten SGM tarafından da onaylı bir kuruluş. Yetki numarası TR ATO 030.
Bu deneyimli kadro mirası hani eğitimin kalitesine nasıl yansıyor olabilir sizce? Yani o disiplin, o tecrübe.
Şöyle söyleyeyim, genelde daha yapılandırılmış, disiplinli bir eğitim anlayışı getiriyor bu durum. Standartlara bağlılık ön planda oluyor. Bu da hava yollarının aradığı pilot profiline uygun mezunlar demek aslında.
Anladım. Peki nerede bulunuyor AYJET? Eğitimler nerede veriliyor?
Teorik Eğitim Merkezi İstanbul'da Ataköy'de Selenium Retro Plaza'da, ana uçuş üssü ise yine İstanbul'da Hezarfen Havaalanı.
Hezarfen. Peki diyelim ki siz AYJET'te pilotaj eğitimi almak istiyorsunuz. Ne gibi seçenekler var önünüzde? Yetki listesi epey kabarık görünüyor.
Evet, oldukça geniş. Temelden başlarsak PPLA yani hususi pilot lisansı var. Sonrasında modüler olarak devam etmek isterseniz GPLA, ticari pilot lisansı, IRA aletli uçuş yetkisi gibi eğitimleri alabiliyorsunuz.
Bunlar modüler seçenekler. Bir de entegre programlar var, değil mi? Sıfırdan başlayanlar için.
Aynen. İki ana entegre yol sunuyorlar. Birincisi ATPL Frozen dediğimiz yani donmuş havayolu nakliye pilotu lisansı programı. Bu sıfırdan başlayıp yaklaşık 18-24 ayda sizi havayolu pilotluğuna hazırlayan kapsamlı bir paket.
Diğeri de MPL sanırım. Multi-Pilot License.
Evet, MPL yani çoklu ekip pilot lisansı. Bu biraz daha farklı. Genellikle bir havayolu şirketiyle, örneğin Pegasus'la anlaşmalı yapılıyor. Biraz daha o şirketin operasyonlarına yönelik ve hani istihdam odaklı bir program bu.
Yani MPL seçtiğinizde mezuniyet sonrası o hava yolunda işe başlama olasılığınız çok daha yüksek oluyor bir bakıma.
Kesinlikle. Diğer yetkiler de var tabii. Gece uçuşu yetkisi, çok motor sınıf yetkisi.
Sonra MCC yani uçuş ekibi işbirliği eğitimi ki bu çok önemli.
Evet, havayolu operasyonları için şart.
Bir de AUPTR var. Anormal durum önleme ve kurtarma eğitimi. Son yıllarda çok önem kazandı bu. Hatta eğitmen olmak isteyenler için FA yani uçuş öğretmenliği, CRI, IRI gibi yetkiler de mevcut.
Bayağı kapsamlıymış gerçekten. Peki başvuru için temel şartlar neler? Nelere dikkat etmeli adaylar?
Genelde minimum yaş 18. Özellikle ATPL ve MPL gibi profesyonel hedefleriniz varsa lisans yani üniversite mezuniyeti ve iyi derecede İngilizce şart. Genellikle Upper Intermediate seviyesi bekleniyor.
İngilizce çok kritik tabii havacılıkta.
Olmazsa olmaz bir de tabii sağlık konusu var. SHGM'nin yetkilendirdiği hastanelerden alınmış geçerli bir sağlık sertifikası gerekiyor. Hedeflediğiniz lisansa göre sınıf 1 veya sınıf 2, ATP-MPL için sınıf 1 şart.
Tamamdır. Gelelim altyapıya. Uçaklar, simülatörler. Bu konuda AYJET nasıl?
Filo oldukça modern ve sayıca iyi durumda. Yaklaşık 35-40 civarı bir uçak filosundan bahsediliyor. Tek motor eğitimlerinde Diamond DA-20 Eclipse ve Sonaca S201 veya S201 Pro kullanılıyor.
Bunlar yaygın eğitim uçakları. Çok motor.
Çok motorda da Diamond DA-42 Twin Star kullanıyorlar. Bu da modern ve popüler bir tip. Az önce bahsettiğimiz AUPRT eğitimi için de ayrıca Zil'in Z240L tipi akrobasi kabiliyetli bir uçakları var.
Simülatörler peki? Simülatörsüz eğitim düşünülemez herhalde.
Elbette çok önemli. Farklı tiplerde FNEP2U seviyesinde simülatörleri var. Elite 812, S923, Alsim, AL200 gibi. Bunlar prosedür ve aletli uçuş eğitimleri için kullanılıyor.
Özellikle MCC için özel bir simülatörleri var mıydı?
Evet, o da önemli bir artıları. MCC eğitimi için Boeing 737 NG tabanlı MCC simülatörüne sahipler. Bu sizi mezuniyet sonrası jet operasyonlarına çok daha iyi hazırlıyor.
Bu büyük bir avantaj gerçekten. Uçuşlar sadece Hezarfen'de mi yapılıyor?
Ana üs Hezarfen ama sadece orası değil, öğrencilere farklı operasyonel tecrübeler kazandırmak için Balıkesir, Kocaseyit, Bursa Yenişehir, Dalaman, Tekirdağ, Çorlu gibi farklı meydanları da kullanıyorlar. Bu da iyi bir şey.
Kesinlikle. Farklı hava koşulları, farklı trafikler görmek önemli. Peki mezuniyet sonrası ne oluyor? AYJET mezunlarının sektördeki durumu nasıl?
Bu mezunların 1600'den fazlasını şu an aktif olarak kokpitte görev yaptığı söyleniyor. Bu gerçekten çok yüksek bir oran.
Muazzam bir rakam. Bu başarıda havayolu işbirliklerinin payı nedir?
Çok büyük payı var. Özellikle THY yani Türk Hava Yolları, Pegasus ve Sun Express'te çok yakın ilişkileri ve işbirlikleri mevcut. Hatta sayılarla konuşursak Türk Hava Yolları da 900'ün üzerinde, Pegasus'ta 300'ün üzerinde AYJET mezunu pilot olduğu belirtiliyor. Bu da okulun sektördeki yerini gösteriyor.
Sadece havayolları değil, üniversite işbirliği de vardı sanırım.
Evet, Özyeğin Üniversitesi'nin pilotaj lisans programı öğrencileri uçuş eğitimlerini AYJET'ten alıyorlar. Bir de uluslararası boyutu var işin. Ruanda hükümeti adına pilot yetiştirme projeleri olmuş. Almanya, İran, Güney Kore gibi farklı ülkelerden de öğrencileri var.
Anladım. Uçuş emniyeti ve bakım konuları da çok mühim. Kendi bakımlarını yapabiliyorlar mı mesela?
Evet, bu da önemli bir artı. Kendi bünyelerinde 145 onaylı bir bakım organizasyonları var. Yani uçakların bütün bakımları, kontrolleri okulun kendi yetkili teknisyenleri tarafından yapılıyor.
Bu hem emniyet hem de operasyonun aksamaması için çok kritik.
Kesinlikle, zaten sıfır kaza kırım hedefini benimsediklerini ve etkin bir emniyet yönetim sistemi yani SMS uyguladıklarını vurguluyorlar.
Peki bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayacak olursak, AYJET öne çıkaran temel noktalar neler ve pilot adayı olarak size ne gibi tavsiyelerde bulunabiliriz?
Şöyle özetleyebiliriz. AYJET'in güçlü yanları birincisi, köklü geçmişi ve o bahsettiğimiz deneyimli özellikle askeri ve havayolu kökenli eğitmen kadrosu. İkincisi, modern ve sayıca yeterli uçak filosuyla simülatör altyapısı. Üçüncüsü, başta büyük havayolları olmak üzere sektörle kurdukları çok sağlam bağlantılar ve işbirlikleri.
Kendi bakım kabiliyetleri ve yüksek mezun istihdam oranı da var tabii.
Aynen öyle. Dördüncüsü, kendi bakım kabiliyetleri sayesinde sağladıkları yüksek emniyet standardı ve beşincisi de o etkileyici mezun istihdam oranları. Tavsiyelere gelince,
Evet, dinleyicilerimiz için ne önerirsiniz?
öncelikle hangi eğitim modelinin modüler mi, entegre atpl mi, yoksa belki bir hava yoluyla anlaşmalı mpl mi, sizin kişisel hedeflerinize, bütçenize, zaman planınıza en uygun olduğunu çok iyi araştırmanız lazım. İkincisi, İngilizce seviyenizi ve sağlık durumunuzu mutlaka önceden net bir şekilde öğrenin, gerekirse hazırlık yapın.
Bunlar olmazsa olmazlar zaten.
Tabii. Üçüncüsü de, okul seçerken sadece fiyata odaklanmayın, eğitmenlerin kalitesi, okulun genel altyapısı, uçuş emniyetine verdikleri önem ve tabii ki mezunlarının kariyer başarıları gibi faktörleri de mutlaka göz önünde bulundurun.
Çok güzel özetlediniz. Gerçekten kapsamlı bir bakış açısı sundunuz AYJET ile ilgili.
Son olarak şu hatırlatmayı yapmakta da büyük fayda var diye düşünüyorum. Her kurum zaman içinde değişime uğrayabilir.
Kesinlikle çok doğru.
Bu sebeple bir okula karar vermeden önce mutlaka en güncel bilgileri okulun kendi web sitesinden, resmi iletişim kanallarından ulaşmaya çalışmak çok ama çok önemli.
Köklü geçmişi ve eğitmen kadrosu, modern ve sayıca yeterli uçak filosuyla simülatör altyapısı, sektörle kurdukları çok sağlam bağlantılar ve işbirlikleri, kendi bakım kabiliyetleri sayesinde sağladıkları yüksek emniyet standardı ve daha yapılandırılmış bir eğitim sunan bir okul mu sizin pilotluk hayallerinize daha uygun, yoksa belki daha esnek programlar sunan ya da farklı uzmanlık alanlarına yönelebileceğiniz başka bir okul mu? Bu yapılandırılmış modelin avantajları, belki dezavantajları sizin için ne ifade ediyor? Ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi YouTube yorumlarında bizimle paylaşın lütfen.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınımızı takip etmenizi de şiddetle tavsiye ederiz.
Bu içeriği beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın tabii.
Bir sonraki okul incelememizde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.